Güzel güzel uyuyorum. Ah, elmaslarım. Elmaslarım. Elmaslarımı çok seviyorum ha. Ne ses geliyor sanki ya. Nereden geliyor bu ses? Bırakmıyorlar orayı. Şuradan bir dakika şu kılıcı alayım. Şimdi gelin lan siz buraya. Ehlem bacakları kıyamete gücü. Ne vurdum lan ben bu kıyamete? Siz onun 3 katı büyüklüğünde güç sağlıyorsunuz lan bu kutuya. Kapıya ihtiyacım yok artık benim. Aa, sayesinde. Tavuk bile geçemiyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Yüzü bunu bu işte.
Kapattık kapıyı.
Aa, bunun içinde gördüm bu. Bu çiçek. Dedi çiçeğe tıkla. Oh değil. Kes, kes. İlerlet, yine ilerlet. İlerlete ilerlete kes. Arkadakilerini de kes.
Hop tekrar atla. Çok güzel. Şuraya da şöyle koyduk. Hayır. Kılıcım gitti hoş olmasın. Tonguç. Dışarı mı çıktın sen karından? Gelin bakayım siz şuraya. Tabii gelmiyorsunuz. Havucumu düşür.
Sen de gel. 3, dördüncünüz nerede bakayım sizin? Şurada. Yaramaz çocuk. Tonguç sen nasıl bir babasın ya? Tavuk da gidiyor. Tamam tavuk sen gidebilirsin.
Dur dedi Gület.
Sırayla girin. Tonguç karınla orada sıkıştın mı?
Şimdi kötü olanlarını çöpe.
Of Tonguç şimdi ne yapacağım ben? Şimdi kesin öldüreyim lan seni. Abi Allah rızası için yapma.
Onlar değil, çok değil onlar.
Dersin tabi bana.
Biliyorum ya, buraya koyayım. Şunu
Siz ceza alan bugün mama yok.
şunu.
Hoppa uyuyalım artık. Çok uykum var Tonguç. Bakayım. Altın yıldız. Bundan bir tane var.
Kendi yatak odaya görürsün kendini.
Burada ya lan. Altın yıldızı. Bakın şuraya kaç uçmasını istiyorum. Bakın. Çıldırdı arkadaşlar. Gel hadi gel. Nerede lan?
Sayı yapsaydım.
Şurada. Kaçar tabi. Domuzcuk çık.
Ya.
Dördüncü.
Sayı hadi sayı ya da mavi. Sonra da mavi yap.
Kapat.
Bir de büyülü ya. Ben burada evde kalmaktan sıkıldım.
Dur tekrar yapayım.
Çıkamıyorum. O zaman arkadaşlar alıyorum. Bir şey bulursam balık tutmak için,
O genç eve gelince vereceğim.
domuzlarım için mızrak alalım. Sen gel. Sen gel. Bir çapamızı
Yemez. Ben oynayacaktım, video izleyecektik.
aldık arkadaşlar. Hadi bakayım. Koçana gel.
Yalancı.
Hop. Mızrağı alalım. Kazmayı.
Kimi verdim, onunkini aldım.
Küreği. Hop baltayı. Sonra okumuzu koyalım. Şunu koyalım.
Oo, bu oyuncu. Çok iyi.
Arkadaşlar. Evet Medineciğim, biliyorum çok iyi olduğunu.
Beni görüyorlar mı?
Görmüyorlar canım. Görüyorlar siz.
Tamam.
Kafanı da sokmuşsun kafamın içine. Git kendi tabletin. Git öbür tablette Minecraft oyna.
Bu benim tabletim değil mi?
Değil.
Evet, benim tabletim.
Değil. Bu benim ya, kendim paramla aldım. Ama elmasa mı edineceğim?
İkimizin parasıyla aldık.
Kim demiş?
Ben. Çünkü o paranın yarısının içinde benim param da var.
Evet vardı.
Geldim.
Açalım arkadaşlar.
Medine.
Şu Arda şu baltayı değiştirdik. Koyalım arkadaşlar. Hop, tamamdır.
Ay çok güzelmiş lan.
Geçmesi sıkıntı olmaz diyeceğim ama sıkıntılarımdan kurtuluş yok arkadaşlar.
Buzun ağzı.
Bu ne lan?
Ya korkunç komşuyu indirek mi?
Arkadaşlar şunu şey.
Hadi. Bekle. Tamam, bu el bitsin, ben korkunç komşuyu indireyim. Yok, ben de bir ev oynayayım. Sonra korkunç. Ama niye? Yok, bana ver, ben hemen korkunç komşu yazayım. Hemen indirelim. Buna. Hadi ben indireyim, ben çok istiyorum.
Of, bu ne lan? Çıkamıyoruz bir türlü buradan arkadaşlar.
Bak yatakları tekrar oluştu.
Kıralım. Şimdi envanter girer diye. Tonguç sana emanet, ben gidiyorum. Buralar. Bir şey olursa Tonguç senden bilirim. Yumurta almaktan bıkmayan bir tavuk.
Bunu da istemişti değil mi? İstediğin şeyde yapabilirsin. Yani. Ben bunu da istedim. Yani. Çünkü kenarları kırmızı var.
Nerede bu Enderman?
Öbürlerini de kırıklı. Ben de yapmak istiyorum.
Şuradan birazcık dolaşacağım. Aha Enderman çıkıyor.
Dur dur.
İki tane.
Alamazsın parayla bir şey. Paramız var. Olsa da alma. Biraz zengin olalım oğlum. Ha, bir tek
Şöyle gidelim arkadaşlar ben bize.
Tamam. Hemen paramızı fazla. Paramızı fazla.
Arkadaşlar şunu şuradan koyalım.
Şimdi şey yine kedi geldi.
Gel bakayım domuz.
Ne yazacaktın? Ben. Tamam.
Havuç isteyen domuzlar buraya gelsin.
Korkunç komşu, tamam mı? Birlikte. Korkunç komşu.
Bu hep iki tane domuz en azından sonrası.
İstediğimiz şunlardan biri.
Çok fazla domuzum.
Şunu
Oldu arkadaşlar.
Hayır, çok kötü. Tamam, üstte bir tane var, onu indirek. Şu bizim. Dur bakalım.
Şuraya koyduk.
Yükle.
Herkes buraya baksın. Ay ata vurduk.
Bir bak bakalım. Bir baksana atayla videosu var mı diye, çok güzel.
Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya.
Bir yani.
Bunda kedininkini yapayım. Sana hemen hemen bitiyor. Ya bununki var, bununkini yapacağız.
Son bir tane avucum kalmıştı, o da bitti.
Hayır, hep o çıkıyor.
Aa, tavuğum çıktı. Tavuğum oldu. O Ender incisi çıktı, çok iyi.
Ben yapacağım.
Arkadaşlar Ender incisi çıktı.
Yanlışlıkla bak.
Siyah sanırım.
Yapacağız, bekle.
Hoppa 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 hoppa.
Öyle değil bak böyle. Bir buraya doğruyor, bir buraya, bir buraya.
Şuraya koyalım. Üstünde hiçbir şey kalmadı.
Öyle yapma, içindeki beyaz çiçekleri.
Hoppa. Gidelim arkadaşlar.
Ben yapayım bunu. Bunu da.
Arkadaşlar biliyor musunuz, ben gemi yapabilirim. Harbiden
Al sen de bir.
düşündüm de şuraya şöyle bir tane yapsam mı? Bir dakika.
Bu daha güzel. Ben şimdi ben yapayım.
Neyse çık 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 çıkıyorum. Oğlum. Açın gel buraya.
Bunu da ben yapacağım.
Gidelim.
Sen daha demin gözüne yapmış.
Hadi. Hoppa. Aman ne haber?
Tutsun sen.
Bir sürü domuzum oldu arkadaşlar. Hızlıca uyuyalım, zombi olmadan. Zaten çok uykum gelmişti arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın.
Bunu da bir.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Aa.
Bay bay.